Merhabalar. Bugüne kadar iş dünyasında başarılı olmanın on temel yetkinliğinin ilk sırasında karmaşık problem çözmek vardı. Ancak bu sene iki bin yirmi beşten itibaren en temel yetkinlikleri Dünya Ekonomik Forumu açıkladı. Ve bu on yetkinliğin yedi tanesinin yeni yetkinlikler olduğunu, daha önce hiç adını koymadığımız, dillendirmediğimiz yetkinlikler olduğunu gördük. Ve ilk kez duygusal yetkinlikler bilişsel yetkinlikler arasına girdi. İş dünyasındaki deneyimimden, insan kaynakları departmanlarıyla görüşmemden biliyorum ki pek çok kurum artık yetkinliği ararken o kişinin ayakta durma becerisini, sorunlarla baş ederken ne kadar sakin kalabildiğini ve özellikle de belirsizlikle ve bunun stresiyle nasıl baş edebildiğini araştırıyor. Belirsizlikle baş etmek neden bu kadar önemli oldu? Bundan önce bu kadar belirsizlik yok muydu? Çünkü her şey çok hızlandı. İletişim ve ulaşımın hızlanması, tabii ki teknolojinin yaygınlaşmasıyla maruz kaldığımız uyaranları arttırdı. Ee, ve bu en temelde de insanın çok önemli ihtiyaçlarından biri olan otonom olma, yani özgür iradesiyle karar verebilme becerisini sekteye uğrattı. Gün içinde irademizin oranı azalmaya başladı. O kadar çok bileşen ve o kadar çok değişken var ki akşamdan sabaha, sabahtan öğlene bir sürü şey değişebiliyor ve VUCA adını verdiğimiz değişkenlerin sebep-sonuç ilişkisi dışında karmaşık olarak birbirini etkilediği bir dünyada yaşıyoruz. Hal böyle olunca ne kadar yetkin olursanız olun, ne kadar işi bilirseniz bilin, hatta o işin ne kadar kompedanı olursanız olun, içinde bulunduğunuz dünya sonsuz değişken barındırıyor. Bir işi doğru yapmak kadar o işi o konjonktürde doğru yapmak ve bütün bunlar olurken otonominizi koruyup bu belirsizlikle duygusal olarak da baş edebilmek öne çıkıyor. Peki ama nasıl? İşte o nasılını da uzun uzun konuşacağız.